Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Polonya'da üniversite okuma koşullarını paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar, Polonya'da eğitim dili Lehçe ve İngilizce. Dolayısıyla İngilizce ve Lehçe dillerinde hakim olmanız gerekiyor. Ki biz yabancılar olarak genelde İngilizce eğitim almayı tercih ederiz arkadaşlar. İngilizce seviyenizin en az B iki düzeyinde olması gerekiyor. Ya da herhangi bir I E L T S ya da TOEFL sınavını geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. I E L T S ve TOEFL için ise istenen skor altı, altı buçuk okuluna ve bölüme göre değişiyor arkadaşlar. Bunun dışında diğer bir koşul, eğer lisans düşünüyorsanız lise, master düşünüyorsanız da üniversite notlarınız, diploma notunuz, istenilen diploma notları okullara ve bölümlere değişmekle birlikte eğer yetmiş ve seksen üzerindeyseniz çok rahat bir okula yerleşebilirsiniz arkadaşlar. Son koşul olarak arkadaşlar, biliyorsunuz ki, e, Türk vatandaşlarına okullar ücretli. Eğitim ücretleri yıllık olarak iki bin ile üç bin euro arasında değişiyor. Eğer, e, siz bu ücreti de karşılayabiliyorsanız Polonya'da istediğiniz herhangi bir okulda okuyabilirsiniz arkadaşlar.